Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu anlatımda size T R T'nin yeni kurduğu video akış platformu olan Tabi'yi anlatmaya çalışacağım. Hemen anlatımımıza gidiyoruz arkadaşlar.
Ez audio kat. Tabi.
Uygulamamız bu arkadaşlar. Dediğim gibi e, T R T'nin kurduğu bir platformdur.
Tabi. Şimdi üye ol. Düğme.
Arkadaşlar üyeliğiniz yoksa ilk önce buraya tıklıyorsunuz. E-postanızı giriyorsunuz, şifresini giriyorsunuz ve gelen adımları takip ederek e, oturum açıyorsunuz.
Bir hesabın var mı? Giriş yap. Düğme.
Benim hesabım olduğu için arkadaşlar ben giriş yapacağım.
İc alt çizgi T V alt çizgi logo. Görüntü.
Şimdi burası e, hesap özel olduğundan dolayı arkadaşlar ben kaydı duraklatacağım. E, giriş sağladıktan sonra tekrar geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldik.
Uygulama değiştirici. Ez audio kat. Etkin. Tabi. Etkin. Kapat. Etkinleştir. Sat. Giriş. Düğ. Tabi. Güvenli met. Düğme. İc alt çizgi pes. Exclamation mark. Search. Şifreni unuttun mu? Giriş. Düğme.
Giriş diyoruz.
Mardinli. Düğme.
Evet arkadaşlar.
Profil seç. Mardinli.
Profil seç Mardinli çocuk.
Düğme. Çocuk. Düğme. Mardinli. Düğme.
Arkadaşlar e, uygulama bazı erişilebilirlik sıkıntıları var. E, onu göstereceğim sizlere. Hep birlikte geri dönüş sağlarsak bunun üstesinden geliriz diye düşünüyorum.
Profil seç. Mardinli. Düğme.
Profilime tıklıyorum.
Düğme.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Düğme. Dizi. Düğme.
Dizi,
Düğme. Belgesel. Düğme. Çocuk. Düğme.
çocuk.
Tabi orijinal dizisi. Düğme. Çocuk. Belgesel. Film. Düğme. Dizi. Düğme. Düğme.
Şimdi arkadaşlar diziye tıklayalım.
Dizi. Düğme. Dizi. Soluk.
Tabii ki telif yememek için e, herhangi bir video oynatmayacağım arkadaşlar.
Film. Düğme. Görüntü. Oynat. Düğme. Sadece İc alt çizgi Originals. Yeni dizi. Düğme. İc alt çizgi Originals. Görüntü. Yeni dizi. İc alt çizgi Originals. Görüntü. Düğme. Yeni dizi. Düğme.
Düğme dediği yere tıklıyoruz.
İc alt çizgi fil alt çizgi kapat. Düğme. Tabi orijinal dizisi. Görüntü. Bir sezon. İc alt çizgi on üç. Yeni dizi. Düğme. Dram. Düğme. Aksiyon. Bir gazeteci. Devletin her biriminde mensupları olan çok oynat. Düğme.
Oynat.
İc alt çizgi ekle alt çizgi favorite. Düğme.
Buraya tıklayınca e, favorileri ekliyor arkadaşlar.
İc alt çizgi paylaş. Düğme.
Bunu paylaş dersek de bağlantı olarak paylaşılıyor. E, Bağlantı giden kişi e, tıkladığında Tabii uygulamasına yönlendiriliyor.
Oynat. Düğme. Görüntü. İc alt çizgi paylaş. Düğme. İc alt çizgi. Oynat. Bir gazete. Aksiyon. Dram. Yeni dizi. İc alt çizgi. Bir sezon. Düğme. Görüntü. Tabii orijinal dizi. İc alt çizgi filan. İc alt çizgi filan çizgi kapat. Düğme.
Kapatıyoruz.
Düğme. Sayfa üç çizgi altı. İc alt çizgi originals. Yeni dizi. Düğme. Sayfa dört çizgi altı. Düğme. Düğme. Düğme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kastettiğim buydu.
Düğme.
Bunun içerisinde ne var bilemiyoruz. Tıklayınca ancak öğrenebiliyoruz. Bakalım.
İlk görüntü. Bir sezon. İc alt çizgi on dört. Düğme. Tarih. Dram. Düğme. bin dokuz yüz kırk dört yılında Stalin'in emriyle yaşadıkları topraklar. Oynat. Düğme. bin dokuz yüz kırk dört yılında Stalin'in emriyle yaşadıkları topraklardan sürgün edilen, sahipsiz, unutulmuş bir artı daha. Oynat. Düğme. İc alt çizgi ekle alt çizgi. İc alt çizgi paylaş. Düğme. İc alt çizgi ekle alt çizgi favorite. Düğme. Oynat. Düğme.
Aynı şekilde oynat diyerek
İc alt çizgi fil alt çizgi kapat. Düğme.
video, e, diziyi e, başlatabiliyoruz.
Düğme. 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 Dizi. Düğme. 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 Dizi. Film. Düğme.
Filmlere bakalım.
Film. Soluk. Belgesel. Düğme. Görüntü.
Arkadaşlar e, üstte e, film, belgesel e, dediğine takılmayın. Tıkladığınızda aşağı doğru fiske yaptığımızda, yani sağa doğru fiske yaparak ilerlediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar
Lep. Düğme. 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 Hemen keşfet. Görüntü. Hemen keşfet.
hemen keşfet.
Düğme.
Birinci seçenekte ne varmış bakıyoruz.
İc alt çizgi fil alt çizgi kapat. Görüntü. bir S otuz bir dakika. iki bin yirmi bir. İc alt çizgi seven. Düğme. Dram. Düğme. Robot çocukların bebek bakıcıları olarak satın alınabildiği bir dünyada. Jake ve K. Oynat. Düğme.
Bu şekilde.
İc alt çizgi fil alt çizgi kapat. Düğme. Görüntü. Hemen keşfet. Düğme. Düğme.
İkinciye bakalım.
İc alt çizgi fil alt çizgi. Görüntü. bir S otuz iki bin on sekiz. İc alt çizgi on dört. Dram. Düğme. Sert. Kendine yeten ve Kuzey İran'ın portakal tarlalarındaki tek kadın yüklenici olan artı daha fazla. Oynat. Düğme.
Bu şekilde oynata tıklayarak oynatabiliyoruz arkadaşlar.
İc alt çizgi fil alt çizgi kapat. Düğme.
Kapatıyoruz.
Düğme. Hemen keşfet. Düğme.
Arkadaşlar fiske yaparak gidelim.
Düğme. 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 Sayfa iki çizgi beş. Düğme. No, düğme. Nostaljik filmler.
E, bu şekilde e, hani kayıt çok fazla uzamasın diye üç parmakla aşağıdan yukarı ettiğimde e, bu şekilde başlık veriliyor.
Düğme. Nostaljik filmler.
Yani aşağı doğru devam ettiğimizde e, seçenekler verilmiş. Bu seçeneklere göre istediğiniz filmi o düğme dediği yere tıklayarak seçerek oynatabilirsiniz.
Düğme. Düğme. Aksiyon. Düğme. Düğme.
Bak aksiyon varmış.
Düğme. Aksiyon tutkunlarına. Düğme.
Gördüğünüz gibi.
Sap. Düğme. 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 Düğme.
Çocuk. Düğme. Belgesel. Düğme. Çocuk. Düğme.
Çocuk var arkadaşlar.
Belgesel. Düğme.
Belgesel. Ee, seçenekler aynı şekilde arkadaşlar.
Film. Düğme. Belgesel. Düğme.
Neyse seçeneklerde belgeselde gösterelim arkadaşlar.
Belgesel. Soluk. Oynat. Görüntü. Tabii orijinal. Düğme. Yakında tabii de. Düğme. Yakında tabii de. Düğme.
Düğme dediği yere tıklıyoruz. Yakında geliyormuş bu.
İcal çizgi film. Görüntü. İcal çizgi film. Yakında tabii de. Müzik. Düğme. Eğlence. Müzik listelerindeki hızlı yükselişinden sonra dikkatleri üzerine çeken arabesk rap, arabesk müzik artı daha fazla. Yakında. İcal çizgi ekle alt çizgi, ical çizgi paylaş. Düğme. İcal çizgi ekle alt çizgi favorite. Düğme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kapatıyoruz.
İcal çizgi fil alt çizgi kapat. Düğme.
<clears throat>
Düğme. Yakında tabii de. Düğme. Dünyayı keşfet. Düğme. Dünyayı keşfet.
Dünyayı keşfet.
Düğme. Yakında tabii de.
İşte bu şekilde seçenekler var arkadaşlar.
Düğme. Ara. Sekme. iki çizgi dört. Seçilen.
Neyse dizileri, filmleri tanıttıktan sonra şimdi buradaki seçeneğe bakalım.
Ara. Sekme. Metin alanı. Düzenleniyor. Ara. Sözcük bul. Ekleme noktası başta.
Arkadaşlar üstte arama alanı var. Ee, yazarak da istediğiniz, ismini bildiğiniz bir şey varsa aratabilirsiniz.
Kapat. Sol. Türler. Aksiyon.
Türler, aksiyon.
Düğme. Tarih. Düğme. Dram. Düğme. Romantik.
Bu şekilde de bakabilirsiniz.
Düğme. Komedi. Düğme.
Ben gayet çok fazla uzamasın diye bu seçeneklere tıklamayacağım arkadaşlar.
Boşluk. Boşluk.
Siz zaten keşfedersiniz.
Sil. Boşluk. Metin alanı. Düzenlenip. Kapat. Soluk. Düğme. Kapat. Soluk. Türler. Aksiyon. Boşluk. Düğme. Metin alanı. Metin alanı. Düzen. Kapat. Türler. Kapat. Soluk. Kapat. Soluk. Türler. Aksiyon. Düğme. Tarih. Sayılar. Türler. Metin alanı. Metin alanı. Düzenleniyor. Ara. Ekleme noktası sonda. Düğme. Her hafta. Düğme. Her hafta. Her hafta. Düğme. Her hafta. Düğme.
Her hafta ne varmış?
İcal çizgi fil alt çizgi kapat. Görüntü. Bölümler. Düğme. Fragmanlar. Sezon bir. Düğme. Sezon iki. Sezon üç. Düğme. İcal çizgi C W alt çizgi oynat. Görüntü. Birinci bölüm. iki S beş dakika. Geri dönüşü olmayan bir yolun başında. üç nokta. İcal çizgi C W alt çizgi oynat. Görüntü.
Buradan da bu şekilde burayı kapatıyoruz arkadaşlar.
İcal çizgi fil alt çizgi kapat. Düğme. Listem. Sekme. üç çizgi dört.
Arkadaşlar favorilere eklediğiniz
Seçilen. Listem. Sek. Listem. Başlık.
burada listeye ekleniyor ama e, başta da dediğim gibi maalesef bu düğme diyor ama etikette olmadığından dolayı e, ve seslendirmediğinden dolayı ne olduğunu bilemiyoruz.
Düğme.
Tıklayalım.
İcal çizgi fil alt görüntü. Düğme. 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 Görüntü. İcal çizgi paylaş. Düğme. İcal çizgi remove alt çizgi favorite. Düğme. Oynat. Düğme. Kadim tarihin en eski bekçilerinden biri olan Ayasofya'nın geçmişten bugüne tarihi ve artı daha fazla. Tarih. Düğme.
İşte bunu favorilere eklemiştim arkadaşlar. Size göstermek adına.
İcal çizgi fil alt çizgi kapat. Düğme.
Kapatıyoruz burayı.
Profil. Sekme. dört çizgi dört.
Profile bakıyoruz.
Çocuk. Düğme. Mardinli. Düğme.
Mardinli
Mardinli. Çocuk. Düğme.
çocuk profili var.
Profili yönet. Düğme.
Profili yönet.
Hesap bilgileri. Düğme.
Burada hesap bilgilerimiz mevcut. Burayı göstermeyeceğim arkadaşlar.
Uygulama hakkında. Düğme. Düğme. Yardım merkezi. Düğme. Çıkış yap. Düğme.
Buradan çıkış yapıyoruz.
Yardım mer. Düğme. Uygulama hakkında. Hesap bilgileri. Profili yönet. Düğme.
Profili yönet diyelim.
Profilleri yönet. Baş. İc alt çizgi fil alt çizgi kap. Mardinli. on çocuk. yedi artı. Düğme. Mardinli. on sekiz artı. Düğme.
on sekiz artı.
Ç- düğme. Düğme. Çocuk. Mardinli. on sekiz artı. Düğme.
Profile tıklıyoruz.
Görüntü. İc alt çizgi circle alt çizgi profili alt çizgi edit. Düğme. Kullanıcı adı değiştir. Düğme. Mardinli. Metin alanı.
Buraya tıklayarak arkadaşlar ee, profil ismimizi değiştirebiliriz. Arkadaşlar YouTube kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim zil sesini açarak hem bizlere destek vermiş olursunuz hem de bu tarz videolardan anda haberdar olursunuz.
Kaydet. Düğme.
Kaydet dersek işlem tamamlanıyor.
Exclamation mark circle fill. Görüntü. Profil yetişkinlik ayarı. Düzenle. Düğme. Profil dili. İc alt çizgi select alt çizgi ticik. Görüntü. English. Düğme. İc alt çizgi select alt. Türkçe. Düğme.
Buradan istediğiniz ayrı yapabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın.